Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ders çalışma günlüğü videosuyla buradayım. Yarı yıl tatiline az kaldı ve açık söyleyeyim şu dönem benim için birazcık karışık. Bir yandan tatil geliyor havası, bir yandan da konular birikmesin stresi var. Bu videoda hem birlikte ders çalışacağız hem de biraz sohbet edeceğiz. Özellikle son zamanlarda gelen matematik yapamıyorum yorumlarına da cevap vermek istiyorum. Dışarıda çok güzel kar var ve birçok bölgede de kar tatili olmuş. Yine her zaman gibi programımı akşamdan hazırlamıştım. Kronometremi hazırlıyorum. Son zamanlarda kendimde fark ettiğim bir şey var. Tatil yaklaştıkça insan ister istemez gevşiyor. Nasıl olsa tatilde toparlanırım diye düşünüyor. Ama ben bunu geçen senelerde de çok yaşadım ve çoğu zaman bu düşünce beni geri attı. O yüzden şu sıralar çok uzun saatler çalışmaktan ziyade masaya her gün oturmaya odaklanıyorum. Verimli olmasam bile. Ve bu bence benim ders çalışma alışkanlığı kazanmama da yardımcı oluyor. Her zamanki gibi güne paragraf çözmekle başladım. Bu aralar paragraf konusu üzerine de düşünüyorum. Çünkü paragraf bence bir günde gelişen bir şey değil. Ne kadar çok çözersen o kadar alışıyorsun. Eskiden paragraf çözerken çok çabuk sıkılıyordum. Okuyorum ama anlamıyorum gibi hissediyordum. Ama paragrafı düzenli bir şekilde çözmeye başladığımda fark ettiğim şey, paragraf birazcık alışkanlık istiyor. Paragraf çözerken kendime şu kuralı koydum. Hızlanmaya çalışmıyorum. Önce anlamaya çalışıyorum. Çünkü hızlı çözüp yanlış yapmak hiçbir işe yaramıyor. Bir de benim çözerken kullandığım küçük bir paragraf taktiği paylaşayım. Soruyu okumadan önce paragrafı bir kere sakin sakin okumak benim işime yarıyor. Altını çizmiyorum. Sadece ana fikri yakalamaya çalışıyorum. Paragrafı çözemediğimde de ben Türkçe yapamıyorum demiyorum. Sadece bu paragraf olmadı diyorum. Bence bu bakış açısı da çok önemli. Şimdi paragrafı kontrol edelim. Evet, şimdi K R Akademi'nin ikinci çeyrek kitabına başlayacağım. Arkadaşlar ikinci çeyreği ben on beş tatil kamp kitabı olarak kullanmayı düşünüyorum. İçerisinde tüm dersler için ayrı ayrı fasiküller çıkıyor. Tüm dersler bitince de çözebileceğimiz deneme çıkıyor.
Bu denemelerin de yine içinde yeni nesil sorular yer alıyor ve sayısal ve sözel olmak üzere iki ayrı kitapçık yer alıyor. Son kısımda da cevap anahtarlarının yanındaki Q R kodlardan video çözümlere ulaşabiliyorsunuz. Ben bugün matematik fasikülüne başlayacağım. Arkadaşlar zaten bu fasikülleri de kış kitabı olması amacıyla hazırlamışlar. Fasikülü ilk açtığımızda ikinci çeyreğin kazanımları çıkıyor. Ve matematikte ikinci çeyreğin ilk başlığı veri analizi. İlk başta konuyu hatırlatmak için etkinlikler var. Ve sonrasındaki testlerde bir sayfada konu kavrama soruları, diğer sayfada da beceri temelli sorular şeklinde ilerliyor. İki tarzı bir arada gösterip beceri temelli soru çözümünü kolaylaştırıyor. Yine her zamanki gibi testin başında Q R kod yer alıyor. Eğer anlamadığımız veya yanlış çıkan bir soru olursa da Q R koddan yine yanlışımızı öğrenebiliyoruz. Arkadaşlar bu arada bu fasiküllerin kapsama alanında ara tatilden yarı yıl tatiline kadar olan bütün konular. Şimdi ben veri analizi çözmeye başlıyorum. Açıkçası bu dersle aram her zaman çok iyi olmadı. Özellikle sekizinci sınıfın başında matematiği seviyordum ama yapamadığım için matematik çözmek istemiyordum. Bazı konular var, oturup çalışıyorum, kolay soruları çözebiliyorum. Ama yeni nesil sorulara geçtiğimde ilk başta gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Soruyu okuyorum, tekrar okuyorum, bir daha okuyorum ama yine de olmuyor. Eskiden bu noktada altı yedinci sınıflarda hemen vazgeçerdim. Ben yapamıyorum deyip kitabı kapatıyordum. Hatta fırlattığım bile olmuştu. Şimdi ise kendime şunu söylüyorum. Anlamamam normal çünkü daha yeterince pratik yapmadım. Siz de bu düşünceyle matematiğe karşı ön yargınızı kırabilirsiniz. Matematikte beni en çok zorlayan şey yanlış yapmak değil, bir soruyu yapamadığımda o soruyu kafama takmak. Bir soruyu yanlış yaptığımda eskiden bütün moralim bozulurdu. Şimdi sadece neden yanlış olduğuna bakıyorum. Anlamıyorsam işaretleyip geçiyorum. Matematik çözmeye devam ediyorum. Bazıları kısa sürede çözülüyor, bazıları hiç veya uzun sürede çözülüyor. Ama artık buna takılmamaya çalışıyorum. Çünkü fark ettim ki bir soruya on dakika takılmak beni ileri götürmüyor. Kendime küçük bir kural koydum. Zorlanıyorsam geçiyorum, sonra geri dönüyorum. Bu sayede dersin akışı da bozulmuyor.
Şimdi kontrol edelim. Şimdi matematik kitabımı kapatıyorum. Şimdi Fenomen sekiz B'den fen çözeceğim. Asit ve bazlardan çözeceğim. Açıkçası fen benim için bazen çok karışık hissettiren bir ders. Çünkü fen sadece ezber değil, anladığını sanıyorsun ama soru gelince kafanda hiçbir şey kalmamış gibi oluyor. Fen çalışırken şunu fark ettim. Konuya gerçekten az da olsa hakimsen sorular daha mantıklı gelmeye başlıyor. Eskiden fen çalışırken her şeyi ezberlemeye çalışıyordum. Formül, tanım, kavram hepsi üst üste geliyordu. Şimdi ise önce konuyu anlamaya çalışıyorum. Neden böyle oluyor, mantığı ne, buna odaklanmaya çalışıyorum. Özellikle fen için küçük bir öneri. Konu anlatımını izledikten sonra hemen beş on soru çözmek konunun kafada kalmasına çok yardımcı oluyor. Eğer hangi kanaldan konu anlatımı izleyeceğini bilemiyorsan kanalımda bunun için ayrı bir video yapmıştım. Ona bakabilirsin. Şimdi çözdüklerimi kontrol ediyorum. Bazı yanlışlar var ama bu beni korkutmuyor. Çünkü yanlışlarım nerede eksik olduğumu gösteriyor. Fen bence zamanla oturan bir ders, bir günde değil, tekrar ede ede. Şimdi listemden maddemi siliyorum. Şimdi Türkçe sarmal deneme çözeceğim. Türkçe deneme benim için ders çalışmaktan çok biraz kendimle yüzleşme gibi. Çünkü Türkçe sarmal denemelerde şunu çok net görüyorum. Bilgi değil, dikkat ölçülüyor. Sarmal deneme çözmeyi bu yüzden seviyorum. Tek tek konu çalışırken her şey tamam gibi geliyor. Ama sarmalda gerçek durum ortaya çıkıyor. Bir soruda paragraf, bir soruda sözcükte anlam, sonra bir yanda sözel mantık. Beyin sürekli uyanık kalmak zorunda. Türkçe çözerken en çok zorlandığım yerlerden biri sözel mantık. Çünkü burada bilgi değil sabrın test ediliyor. Soruyu okurken bir an önce bitsin diye okursam kesin yanlış yapıyorum. Sözel mantıkta ve genel olarak Türkçe'de bana yardımcı olan şey çözmeye çalışmadan önce olayı kafamda canlandırmak. Genelde bunu niye bana soruyorsun tarzı sorular soruyorum soruya. Sözcükte anlam soruları ise bambaşka bir konu. Bunlarda genelde kelimeyi biliyorum ama soru gitmedi oluyor. Burada fark ettiğim şey şu, soru kelimeyi değil kelimenin oradaki görevini soruyor.
O yüzden artık sözcükte anlam sorularında kelimeye değil cümledeki tona bakıyorum. Cümlemi eleştiriyor, bilgimi veriyor falan. Bu bana daha çok yardımcı oluyor. Sarmal denemenin bana kattığı şey net sayısından çok hangi tür soruda dikkatim dağılıyor, hangisinde acele ediyorum. Bu da normal testte fark edilmiyor. Türkçe'de her yanlış bilmiyorum demek değil, bazen sadece yanlış okuduğunu gösteriyor. Ben artık yanlışlarıma bu gözle bakmaya çalışıyorum. Şimdi Türkçe sarmal denemesini bitirdim ve kısa bir matematik sarmal denemeye geçiyorum. Bu deneme uzun bir deneme değil, on iki soruluk ama farklı konuların arka arkaya gelmesi hoşuma gidiyor. Çünkü matematikte konudan konuya geçerken ne kadar hazır olduğumu gösteriyor. Sarmal denemelerde en sevdiğim şey şu, tek bir konuya takılı kalmıyorsun. Bir soruda problem, bir sonraki soruda başka bir konu. Bu da bana matematiği genel olarak nasıl yaptığımı hatırlatıyor. Şimdi kontrol ediyorum. Bu arada hiç yanlışıma baktığım videoları çekmemişim ama şu ana kadarki olan ve bundan sonraki yanlışlarımın da hepsine baktım. Bu arada bu deneme Özdebir'in bir denemesiydi. Şimdi tekrar fene dönüyorum. Bu sefer yine asit baz konusundan devam ediyorum. Açıkçası bu konuda örnekleri ezberlemek bazen beni zorluyor. Hangi madde asit, hangisi baz karışabiliyor. Ezber yapmaya çalıştıkça daha çok unutuyorum. Bu yüzden artık tek tek ezberlemek yerine mantığını oturtmaya çalışıyorum. Asit bazda bana yardımcı olan şey örnekleri günlük hayattan düşünmek, temizlik malzemeleri, yiyecekler, bildiğim şeyler üzerinden. Hepsini bir anda öğrenmek yerine az az ama tekrar ederek ilerlemeye çalışıyorum. Zaten soru çözdükçe bu da yavaş yavaş pekişmeye başlıyor. Asit baz konusunun örneklerini ezberlerken benim işime yarayan küçük bir şey var. Her şeyi liste gibi ezberlemek yerine örnekleri gruplamaya çalışıyorum. Mesela tadı ekşi olanlar, günlük hayatta karşıma çıkanlar. Bir maddeyi gördüğümde bu asit mi baz mı diye düşünmek yerine bu hangi gruba giriyor diye soruyorum. Bu şekilde ezber değil, biraz daha hatırlama oluyor.
Beklediğimden az yanlışım çıktı. Bu yüzden çok mutlu oldum. Şimdi feni kapatıp sıradaki kitabıma geçiyorum. Ama öncesinde listemden maddemi siliyorum. Şimdi İnkılap Sarmal denemesine geçiyorum. yirmi soruluk bir deneme ama bence bu tarz denemeler kısa olmasına rağmen çok şey gösteriyor. İnkılap'ta konu çok, bilgi çok ve bazen hepsi birbirine karışabiliyor. Sarmal denemede bir soruda inkılaplar hemen ardından farklı bir dönem gelince dikkatini toparlamak zor oluyor. Bu yüzden bu denemeyi çözerken acele etmemeye çalışacağım. Hızlı çözmekten ziyade soruyu gerçekten okuyarak ilerlemek istedim. Şimdi kontrol ediyorum. Bu tarz sarmal denemeler neyi unuttuğumu, neyi karıştırdığımı net gösterdiği için sık sık sarmal deneme çözmeye önem veriyorum. Şimdi matematikte biraz daha dikkat isteyen örnek sorulara geçiyorum. Bu soruları çözmeye başladığımda şunu fark ediyorum. Özellikle üslü ifadeler kısmında bazen takılıp kalıyorum. Sorunun ne istediğini anlıyorum ama işlem yaparken küçük detaylar kaçabiliyor. Üslü ifadelerde en çok zorlandığım şey işlemleri karıştırmak. Bir yerde eksi unutuyorum, bir yerde üsleri yanlış topluyorum. Bu yüzden bu tarz sorularda kendime yavaş olmayı hatırlatıyorum. Eskiden bu soruları çözerken hemen sonuca gitmeye çalışıyordum. Şimdi ise işlemi tane tane yazarak ilerlemeye çalışıyorum. Çünkü bir adım atladığımda sonucun neden yanlış çıktığını bulmak çok zor oluyor. Soruları çözerken bazıları daha hızlı geliyor, bazılarında durup uzun süre düşünmem gerekiyor. Ama artık bunu sorun etmiyorum. Bu tarz örnek sorular beni biraz zorlasa da hangi noktada hata yaptığımı daha net görmemi sağlıyor. Şimdi kontrol edelim. Şimdi din dersine geçiyorum. Biraz daha devam edip sonrasında yavaş yavaş toparlayacağım.
Bugün farklı derslere baktığım, arada zorlandığım, arada daha rahat ilerlediğim bir gündü. Her ders aynı hissettirmiyor ve bence bu çok normal. Din dersine geçerken de çok farklı bir şey yapmıyorum. Sakin bir şekilde ilerleyip okuyarak devam edeceğim. Bazen böyle temposu daha düşük derslerle günü kapatmak daha iyi geliyor. Bu videoda gördüğünüz şey tam olarak bir günümü nasıl geçirdiğim, gün içinde nereye baktım, hangi derse oturdum, nerede biraz zorlandım onu paylaştım. Bu tarz videolarda her şeyin kusursuz olmasını beklemiyorum. Ders çalışmanın bazen akıcı, bazen yavaş ilerlediğini göstermek istiyorum. Bu arada merak ediyorum, sen ders çalışırken günü kapatmadan önce daha sakin bir ders mi seçiyorsun, yoksa zorlandığın dersle mi bitiriyorsun? Bu tarz soruların cevabını gerçekten merak ediyorum ve yazdığınız yorumların hepsine de cevap vermeye çalışıyorum. Eğer videoyu izlerken kendinden bir şey bulduysan ya da ben de tam olarak böyle çalışıyorum dediğin bir an olduysa yorumlara yazabilirsin. Bu tarz ders çalışma günlüğü videolarını seviyorsan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Berrak yolda hayaller uçuyor.